Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğum günü hediyelerimi göstereceğim size. Bunu çekeyim. Kim verdi, kim geldi, fiyatını söylemeyeceğim. Bilmiyorum çünkü. Neyse, göstereceğim şimdi sizlerle beraber. Videoma hoş geldiniz bu arada. Cute kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olun, like atın. Şimdi ilk hediyeyle başlayalım. Kimin aldığını söylemekte vazgeçtim. Neyse, bir tane süpürge. Oyuncak süpürge, gerçek süpürge değil. Çok tatlı. Bence gayet güzel. Kapatıyorum. Açıyorum. Bir tane üst, bu kolu. Neyse. Bunu dikkatlice göstereceğim. Bunu kuzenim almıştı. Bu şekildeydi üstüm. Şimdi öbür hediyeme geçelim. Yengem onu kedime benzettiği için bana ne almış? Onun benzerini almış. Çok tatlı. Küpesi de var. Yırtmıyorum. Çok tatlı. Onu gönderdikten sonra bir tane kuzenimin hediye ettiği bir oyuncak var. Bunu açacağız. Bu arada bu oyuncağı 999 Yakup verdi. 999 Yakup kanalına gidip oraya da abone olursanız sevinirim. Ayrıca beni oradan daha çok abone edin. Benim doğum günüm geldi arkadaşlar. Hediye olarak abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ise buradayız. Açacağım. Bantlı. Şu taraf bantlı değil. Bura tarafın özellikle bantını çıkardım kolay için diye. Oy. Aa, burada paketini incelemedik arkadaşlar. Paketinde şöyle şeyler var. Çok tatlı. Arkasında da şöyle bir şey var. Paketi gerçekten çok tatlı. Çok şirin. Neyse. Asıl konumuza dönelim ve açalım. Ben bunu açıp geliyorum. Bu şekilde bir şeyler aldım. Arkadaşlar burada bunlar hediye paketindeydi. Kendi paketlerindeydiler. Fakat ben bunları çıkardım. Açmak istemedim. Bayağı uzun sürer diye. Şöyle pembe bir Stitch. Çok tatlı. Bundan sonra da şöyle bir arkadaş. Mavi renkli. Böyle bir arkadaş. Üzülüyor. Böyle tatlı bir arkadaş. Gerçekten hepsi birbirinden tatlı. Yerine koyuyoruz. Bunları paketinden çıkarmayacağım sanırım çünkü çok tatlı duruyor. Son hediyemize gelelim. Oy! Ay, telefon düştü ya. Sonraki hediye de arkadaşlarımdan.
Neyse hadi gelin bakalım. İlk olarak böyle bir plastik kalem kutu. Çok tatlı değil mi? Bayıldım. Miniso. Miniso'dan almışlar. Sonra böyle hedeflerim, notlarım, yapamadıklarım, yapacaklarım. Böyle bir sürü var. Bunları iki arkadaşım verdi. İki arkadaşımın toplamı bu hediyeler bu arada. Bunlar notlar. Arkadaşlarımın notları. Notları geçiyorum hızlı göstermek için. Böyle bir defter çok tatlı. Sonra bir tane daha böyle küçücük defter. Çok tatlı değil mi? Tek elli olduğum için zor gösteriyorum. Çok güzel. Ben bayıldım. Bu arada ben Beşiktaşlıyım diye Beşiktaş'ın efsanevi bir kartını verdiler. Ben ondan daha çok şu Ronaldo'nun fotoğrafını çok beğendim. Neyse. Geri kenara koyuyoruz ve elimiklerimi alıyorum. Burada kış mevsimindeyiz ve gerçekten şu Barbie'li toka gerçekten dokusu falan tam bir kış mevsimlik. Çok mantıklı. Miniso da böyle şeyler satıyor mu? Ay yeni öğreniyorum böyle şeyler sattıklarını. Böyle bir toka. Alıyorum. Geldim. İçinde çok şey yok zaten. Bir tane böyle bir baskı. Göstereyim baskı. Kamera netleşsin göstereceğim. Kamerayı netleştiremiyorum. Az önce netleşti ama. Fakat şimdi netleşemiyor. Bir yengeç var işte. Burada da bir bant var. Böyle küçük bir bant. Çok tatlı. Bunları da kenara alıyorum. Zaten son bir tane hediye kaldı. O da bir tane daha deniz kızı bir baskı. Mor renkli. Buradan şeye benzemiyor makarona. Neyse. Buradan çok güzel netleşiyor ama fakat benim istediğim yerlerde netleşmiyor. Neyse. Bir tane daha Beşiktaş'ta olduğum için bir kart vermişti arkadaşım. Burada düzgün göstereyim kartımı. Böyle bir kart. Ya bu notu ben çok beğendim arkadaşlar. İçinde de öbür arkadaşlarımın notu var. Onları gösteremeyeceğim çünkü hediye değil yani. Babam ve ablam hediye almadı. Para verdiler. Abimin hediyesi de kargoda. Kargo geldikten sonra da size gösteririm. Birlikte açarız. Videoyu abone olun, like atın, bildirim sesini de açın, yorumlara yazın. Doğum gününüz ne zaman diye. Sonra bu videoyu asla unutmayın. Sizi çok seviyorum. Neyse, abone olun. Sonra da kargom gelince beraber sizlerle beraber açalım.
Oy, burayı da bari süpüreyim. Her yeri pislettiler ya. Hediye paketi çöpü yaptılar. Neyse arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.